Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu kanalımızda Arduino ile ilgili içerikler olacaktır. İlk videomuzda Arduino ne işe yarar? Arduino ile neler yapılır? Arduino'da kullanılan malzemeler nelerdir? Ve Arduino anakartının üzerinde bulunan elemanları tanımı olacaktır. Arduino nedir? Kısaca Arduino bir programlama kartıdır. Bu kart robot projelerinde vazgeçilmez hale gelmiştir. Kullanımında çok kolaydır. Bir adet USB kablo sayesinde içine yazılım yükleyebilirsiniz. Bu kartın kendisine özel bir yazılım uygulaması olduğu için tek bir program sayesinde bütün Arduino kartlarını programlayabilirsiniz. Şimdi Arduino Uno kartı üzerinde bulunan giriş ve pinleri tanıyalım. Arkadaşlar, kartımızı bu şekilde tuttuğumuz zaman üst kısımdaki pinlerimiz power pin, dijital pinler olmaktadır. Sol kısımdaki pinler güç pinleri, onun yanındaki pinlerimiz ise analog pinleridir. Kartımızı böyle tuttuğumuz zaman bu harici şarj girişi, bu da programlama kablosunun giriş kısmıdır. Bu butonumuz reset butonudur. Bu işlemcimiz ise Atmega 328'dir. Bu işlemci sayesinde Arduino üzerinde istediğimiz işlemleri yapabiliriz. Arduino kartımızdaki anlatacaklarımız şimdilik bu kadardı. Şimdi size kullanacağımız malzemeleri göstereceğim. Bu malzemeleri ileriki videolarımızda kullandıkça ne işe yaradıklarını ve nasıl kullanıldıklarını anlatacağım. USB kablomuz A'dan B'ye programlama kablosudur. Uzaklık sensörümüz, buzzer'ımız, potansiyometremiz, yeşil ve kırmızı ledlerimiz, 330 ohmluk dirençlerimiz, push butonlarımız 4 pinli bulunmaktadır. LDR'miz, 10K dirençlerimiz, orta boy breadboard'umuz, erkek erkek jumper kablolarımız, sıcaklık sensörümüz, RGB ledimiz.
Malzemelerimizi de tanımış olduk. Bu malzemelerin nerede ve nasıl kullanıldığı ile ilgili videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayınız. Videomuz ile ilgili olarak önerilerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.